Revit'taşlar, şimdi <clears throat> yağmur oluklarımızı oluşturduk açık veya gizli bir şekilde e, ve e, çizdiğimiz bu mimari planda e, yağmur iniş borularını e, şu kanallardan alıp yere kadar indireceğiz. Bunun için e, yapmamız gereken bazı şeyler var. Şayet <clears throat> Revit'te herhangi bir library bulamıyorsak onu e, değişik adreslerden e, elde etmemiz mümkündür. Mesela bunlardan bir tanesi bimobject nokta com'dur. Orada e, down, downspout kelimesini aratıyoruz. Adrese geldik ve e, şurada search yazan yere e, aramak istediğimiz kelime olan downspout'u e, koyup e, search diyoruz. Burada şu bizim işimize yarayacak gibi gözüküyor. Şunlar ters. Şunun üstüne geliyoruz ve buradan e, tabii kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan sonra download ile bu e, Revit'te bir tane dosya var. Download all dedik ve onu indirdik. İndirdiğimiz bu dosyayı kendi direktörümüze kaydettik. iki bin yirmi üç kullanıyorsanız onu upgrade etmek gerekiyor. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi neyse. Onu upload e, olarak, download olarak indirdiğimiz bu dosyada e, bize şöyle bir e, şey verecektir. E, family verecektir. Biz bu family'yi e, editleyerek e, gerekli gereksiz şeyleri temizleyip e, kendi ölçülerimize uygun hale getireceğiz. Bir önceki videoda e, çizdiğimiz şu e, yağmur su olukları için bir kesit atmıştık. O kesite geldik. Şimdi burada bazı ölçümler yapalım. Öncelikle şunun bir merkez noktasını bulalım. Onun için Detail Line'dan şöyle bir çizgi çektik ve bu ölçümü yaptık. Şuradan şuraya kadar sekiz yüz doksan bir nokta sekiz. Bir de şu yüksekliğimizi ölçelim. Bu da iki bin beş yüz doksan beş. <clears throat> Şimdi bu ölçüleri esas alarak <clears throat> İndirdiğimiz e, şu family'deki e, ayarları yapacağız. Burada e, şu merkezden buraya kadar kaçmış? beş yüz seksenmiş. Bunu işte e, bizim sekiz yüz doksan bire filan ayarlayacağız. Ve aşağıda da e, bu yükseklik ne kadarmış? Şuradan bir ölçü aldığımızda üç bin dört yüz seksen. Bunları e, işte bir şekilde e, bizim kendi ölçülerimize uyacak şekilde ayarlayacağız. Gereksiz olan referans plane'leri sileceğiz ve e, şu bizim e, indirdiğimiz family'yi e, kullanabileceğimiz e, ölçülere taşıyacağız. Burada şu desteklerin e, uç noktasından e, şu borunun merkezine kadar sekiz yüz doksan bir nokta sekize ayarladık. Yüksekliğimizi de iki bin beş yüz doksan beşe ayarladık. Şimdi bu family değişik bir adla e, yeniden kaydediyoruz. Save as olarak, family olarak. Kaydettiğimiz e, dosya artık elimizin altındayken Load into Project ile e, çalıştığımız yere yüklüyoruz. <clears throat> E, şimdi e, bizim desteklerin geldiği nokta şu nokta olacaktır. Architecture altında Component Place a Component'la e, biz e, bu dosyamızı seçip şuraya e, bir şekilde space ile atıyoruz. Daha sonra diğer dört taneyi de e, benzer şekilde yapıp e, bitiriyoruz. Bir sonraki videoda devam ediyoruz. Revit taşlar.